Günaydın. Mutlu sabahlar can ailem, yurt içi, yurt dışı. Nerede yaşanıyorsa Adana'dan kucak dolusu sımsıcak sevgiler, selamlar gönderiyorum. Haydi kalkın kalkın, çaylar kahveler ele alınsın. Bakın hava mis gibi masmavi. Güzel bir hava olacak bugün. Dün yağmurluydu. Dur araba da beni tepelemesin. Tepelemesin derler Adana'da. Araba çarptı demezler. Adana araba tepeledi. Araba tepeledi derler. Bak bakın. Limona bakın, Allah Allah. Allah Allah. Bir pazara yeter. Böyle evlerin önü bahçesi olan evler. Bahçe de değil yani. Ufacık bir önü olan herkesin. Ama bizim ondan da yana bir şanssızlık. Evimizin önü çok dardı. Şöyle meşhur dar aralarımızı çekelim. Meksika sokakları değil burası, Adana sokakları. Genellikle böyle küçük dar sokakları görüyorsunuz bir tanelerim. Her sokak böyle aralar. Şöyle yine dönüyorum. Yine dar bir sokak. Hiçbir şekilde Adana'ya kentsel dönüşüm gelmedi. Hani bazen çok çok güzel oluyor yani, nostaljik seviyorlar. Ama oturanlar sevmiyor bir tanelerim. Niye sevmiyor? Artık evler akıyor. Ha, şu mahalle birazcık geniş. <laughs> Rekor yani Adana bizim buralara göre. Niye sevmiyorlar? İstiyorlar kentsel dönüşümü. Artık evler oturulmayacak kadar eski, çoğu evler. Devamlı tamir yaptıranlarınki güzel. Ama hiç tamir yaptırmayanlar bir de 40 yıldır bir şehir efsanesi var. Buralar gidecek, buralar işte kat olacak. Hep istediler insanlar. Evini de yaptırmadı. Her an gidecek, her an. Bakın her yer böyle. Darlığını görüyorsunuz. İşte ev sahipleri de istiyor gitmesini. <laughs> Niye istiyor? Çünkü evler çok eskidi.
Bak şu ilk Adana Sümer evleri denen evlerden görülüyor mu acaba böyle çatılı falan? Ay görülmesini çok isterim ama bizim bile hoşumuza gidiyor. Haydi nereye gidiyor Fatoş anam? Nereye geldim ben? Kamyonun arasında kaldım. Nereye gidiyorum? Kalktım sabah sabah bir tanelerimle şöyle bir 10 Aralık pazar günü bir pazarı gezeyim hemen dedim. Tabii ki bu saatte hiçbir şekilde Fatoş almaz. Sabah pahalı oluyor. <laughs> Öğleden sonra gidip yarı fiyatını alıyoruz. Anlık 10 Aralık pazar. Ay hiç sevmiyorum ya. Çok seviyorum, nostaljik ama atlara çok üzülüyorum. Adı goya yasak. Ama böyle atlarla böyle taşınmasına hiç razı değilim. Canlarım benim ya. Ama Adana'da yasak yok. Yasak goya ama atlar yine de kullanıyorlar. Burası meşhur kıyı boyu Cemalpaşa Pazarı. Aa, bak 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 bak. Kabaklar. Şöyle bir güzel bir kabak elimize geçse de şey yapsak. Reçel. Ama bunlar çok pahalı. Ve bak kanalımız akmıyor kış olduğu için. Yazlar akıyor biliyorsunuz. Şimdi sular tutuluyor. Aa, buraya da bir demir yapmışlar. Çekemiyoruz bile güzel. Meşhur. Ana domates güzelmiş ya. Ay şu çeriden hemen alayım. Anam biterse ben gelene kadar. Almaya gelmemiştim oysa ki. <laughs> Hemen alsam mı ayırsam buraya. Şöyle dayanamadım.
Evet efendim.
1,5 kilo aldım dayan.
1 kilo 600 gram yapıyor, 16 lira yapıyor, 15 lira para ablacığım.
Evet vallahi 15 liraya verdi.
Canım olsun. Ha bak mandalina da ikram ediyoruz.
<laughs> Ay çok bir dilim alayım.
Ay afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Ay.
Ne demek, ne demek, ben teşekkür ederim.
Vallahi anında gördüm güzeli ve ucuzu.
Mükemmel, mükemmel.
Mandalina da çok güzelmiş.
Mandalina güzel ama sizin kadar tatlı olamaz.
Teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Fatoş'un Yemekleri Kedileri kanalında izleyebilirsin akşam.
Başım gözüm
Fatoş.
Anne ölür anne ha.
Hayırlı işler. Görüyorsunuz domatesleri. Ya kış geldi. <laughs> Biraz pahalandı. <laughs> Güzel karşılandık bugün. Yavaştan alışacaklar inşallah. Vallahi aldım işte bir tanelerim. Dayanamadım. Hatta 1 kilo 600 gram geldi de.
Domates. Sabah. Sabah sezonu. Ana muzu gördünüz mü? Ay güzel çekiyor mu? Çok hızlıyım bugün. 22 lira yerli muz. Hey, anam. Bugün sabahtan ucuz. Öbürü de 26 ama bu çok güzel şu yerli muz. Haydi bakalım. Hayırlı olsun. Soğan 10 lira. Ana 15 lira. 7,5 da öbür pazar. Balık. Belki de bir gün istiyor ya. Güzel. Teşekkür ederim canım. İyi günler. Gerçekten mi? Ay. Ay çok mutlu oldum. Ah. Ay gördünüz mü? Vallahi seyrediyorum dedi. Ben öylesine kolay gelsin dedi. Ay inanmıyorum ya. Takipçimizmiş. 3 kilo 30 patates. Ay çok kalabalık. Erken gelim dedim. Biraz çekmesi zor oluyor biliyorsunuz. Görüyorsunuz o kadar güzel soğanı 7,5 liraya. Ne İstanbul'da nasıl? Başka şehirlerde nasıl? 3 kilo patates 30. 4 kilo 10. Şöyle 7,5. Şöyle 5 lira mandalinalar. Böyle limonu görüyorsunuz. Limon 7,5 kocaman kocaman. Vallahi sabahtan ucuz bugün. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle bakın arkadakiler 10 lira, öndekiler kaç lira? Anlık Adana. Vallahi. Ay gördünüz mü ya? Takipçimmiş. İnanamadım ya. Aa, vallahi çok mutlu oldum. Salatalıklar pahalanmış gördünüz 30 lira. Anam 10 liraya 5 liraya alıyorduk. Kış geldi yani olacak o kadar. Al yemeyiz, mevsiminde yiyoruz, ne ucuzsa onu yiyoruz biliyorsunuz. Annem salatalık yer mi o, kurban oldu. Canım elimizde de bir şey yok. Yerli patlıcanlar gördünüz. Ne kadar patlıcan?
20 lira. Belki duymuştu kamerada.
Duydular duydular. <laughs> 20 lira olmuş bak. <laughs> Ay vallahi korktum. 20 lira olmuş görüyorsunuz, poşeti doldur 10 liraydı.
Vallahi bugün herhalde erken gelmek gerekiyor bizim pazarcılara. Artık öğleden sonra <laughs> akşama doğru sinirleri bozuluyor çünkü. Aşkım. Mandalina. Aa, bak domates gördünüz mü? 5 lira mandalinler. Ana. Vallahi ben alışverişe gelmedim ama gördünüz mü? Şurası da domates, pembe domates 10. Aa, şu tarafta 18. Ay şu mandalinadan da almam gerek ya. Bazen de sabah geliyorum, öğleden sonra gelemiyorum. Ama arabasız ne kadar diyor. Aha bak, aha. Gözümüz doymadı. 1,5 kilo çeri domates aldım. Dayanamadım 10 liraya kilosu. Fazladan da verdi. <laughs> Adana, anlık. Bak çerileri görüyor musunuz? Aa, ne kadar çeri domates?
İçeriye 35 aldım.
Aa, gördünüz mü? Hayırlı işler. 10 lira turp. Büyük turp var böyle meşhur buranın. Hayırlı işler. Salatalıklar. Bunlar büyük kornişon. Normalde yeniyor, çok güzel oluyor. Aldım, denedim birinde. Şunlar kocaman bak görüyorsunuz 20 lira. Yine burada 10 lira mor lahanalar ama bunlar çok ucuzlar. Limon. Patates 3 kilo 30 güzeldi ama ha. Güzelmiş ama. Heh, havuç 15. Havuç an itibariyle 15 ama geçen hafta 10'du.
Keşke çekmeyeydin ya.
Niye?
Bereketi kaçar.
Bereket gelir, bereket. Allah'ımıza şükür ağzımız dualı, merak etme.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Canlı değil, yayınlayacağım birazdan. Hadi hayırlı işler. Çeriler. Ana barbunyalar çürümüş. Ya da çürümemiş bilmiyorum. Yağmur görmüş de olabilir. Ne kadar karnabaharlar?
Karnabahar 60 lira.
Yalan. <laughs> Ya ben her gün pazara geliyorum.
Öyle çekersen bizi işler açıldı ha.
Açılır açılır. Adana'ya taşınak diyorlar.
İşler açıldı, gelin pazarlar gelin. Bahar 1 lira, 2 lira.
Ya Adana'ya taşınak çok ucuz diyorlar.
İçeriye kaç aldın?
Çeriği vallahi 10 liraya aldım kilosunu.
Nerede?
Aha ilk girişteki domatesçi var ya.
Valla beleş aldım.
Beleş aldım değil mi? <laughs> Hadi hayırlı işler. Bakın brokoli dolu. Brokoli, brokoli yiyenler. Ama bu Adanalı alışık değil çekilmeye. <laughs> Diyorum ya.
Şok oldular benim çerime. Benim çerime. Vallahi o ilk girişteki domatesi aslında çok pahalıcı. Ama şansıma hep ben çok ucuz alıyorum. Şöyle. Bunlar şanslı buradaki evler. <laughs> Hem pazar dibinde hem de alan çok geniş önleri. Böyle kanalda var ya. Ay inşallah kıpramıyordur ya. Bir tanelerim. Hızlı gidiyorum ya. Çayı demledim çıktım vallahi. Çayı demledim çıktım. Domates almaya gelenler. Pembe domates, çeri domates, kırmızı domates. Her tür domates var. Vallahi limon, mandalina, portakal zamanı. Aa, bak zeytinler de var ha, nereden gelmişse. Korkuyorum sormaya. Zeytinler ne kadar?
75 lira.
75. Hayırlı işler. Hayırlı olsun diyecektim ya, hayırlı işler. Bu vallahi 10 lira olan zeytin 15 liraya alıyorduk ya. 3 kilo 30 görüyorsunuz. Patates, soğan 7,5. Aha kestane çıkmış. Berk duymasın, soba üstünde yapardık. Ana bak şu limon var ya, o kadar güzel ki. Hafif bir üstü kabuk bağlıyor böyle ama 3,5, 3,5 an itibariyle görüyorsunuz. 10 Aralık. Hayırlı işler. Anam bugün çok ucuz.
Bir daire karşılığı olur. Bana bir tane 3 artı 1. 3 artı 1 mi sattım, bana 2 artı 1 versene diyor yeterli mi?
Görüyorsunuz an itibariyle. Mandalinler 5 lira. Şimdi bu saatte böyleyse öğleden sonra ne olur diyeceksiniz. Nurhan diyecek ki niye gördüklerini almadın? Ama gördüklerimi alamıyorum işte. Elimle bakın, elime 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 böyle. Elim aşağı sarktı. Benim ağırlık taşıyamam. Ay, ay yeni toplanmış. Yaprakları üstünde. Ay görüyor musun? Ay güzel gözükmesini istiyorum ya. Şey bunu biraz sonra pazar... İnanmıyorlar da bana 3 kilo son nereye olacak öğleden sonra. Ana bak çeri burada da 10 liraymış. Bir de diyor ki bana hey, çok da güzel.
Olur abla, 25 liradır kilo.
Ay Elma 15. Anca mandalina pazarı. <laughs> Mandalina pazarı. Çay demledim. Nurhan'a dedim çabuk kalk. Aha bak buradan da size bir manzara çekeyim de. Güzel manzaramız da yok bugün. Su yok çünkü. Ay buradakiler işte yine de şanslı. Bu su aktığında çok güzel bir görüntü oluyor. Adana kıyı boyu. Ay çok mutlu oldum ya. Ay selamlar gönderdi ya. Tanıyorum dedi. Ay çok mutlu oldum ha. Niye sonra hızlı gittiler ya? Birazcık da şok oldum aslında. Aa, böyle bir gün bir sürü takipçim çıkar seni tanıyorum derse çok mutlu olurum. Anam hala acebek böğürülce var, gördünüz mü? Böğürülce dolu böğürülce. Fasulye ne kadar? 20 lira, gördünüz mü fasulye? Ve de çok lezzetli bu aralar. O gün yaptım var ya. Abo kapış kapış gitti. Kediler bile kapıştı, kediler. Patates 10 lira. Burada da kumaşçılar var. Polar pijamalar var bak şimdi. Hani ben aldım ya. Bunlar 120 lira, 150 lira olabiliyor. Ama biz gördünüz 100 liraya 4-5 tane dikebilecektik. Aa, süs biberi. Kurumaz ki kuruta. Kurur yani Adana'da da. Anlık Adana'yı özleyen gurbetçi Adanalılar. Selamlar olsun hepinize. Şunlar ne biliyor musunuz? Keçi boynuzu ağacı. Keçi boynuzu. Çok hoş. Bayılıyorum. Çok garip bir kokusu var çiçek açarken. Çok kötü zannediliyor ama aslında çok güzel. Bir tur yaptım biliyor musunuz bir tanelerim. Buradan bir girdim. Öbür ucundan pazarın çıkıp eve gideceğim. Elmalar. Şimdi sabah fiyat koymuyorlar. Aa, ne süs yapmışlar be. Şu süsten olsa da eve taksak. Görüyor musunuz? Ha.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk, harika süs.
Fotoğraf çekme parası alayım.
<laughs> Parasız bir şey yok diyor. Ama görüyor musun ne kadar güzel süslenmiş.
Mandalina bahçesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi bahçeyi buraya getirmişsiniz. Gördünüz mü? Ay çok hoş ya. <laughs> Ha, şeker pancarı kaynanmış biliyor musunuz? Burada böyle satılır. Ay eskiden çok alırdı annem. Annem seviyordu. Ben de garip gelirdi. Aa, Şadi ablam çok seviyordu onu. Annem diyorum da ay evet evet Şadi ablam hatta kaynatırdı. Bir de benim arkadaşım Zübeyde çok seviyor. Bayılıyor. Pazarda bile alıp yiyor vallahi. Ha, 5 lira. İri iri. Anne bakın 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 bakın. Tatlı şeye bakın. Pıttık pıttık koşuyor. Muz 25, hurma 20. Ay domatesi görüyor musunuz? Muhteşem yani. Ha. Fiyat umarım gözüküyordur. Bana biraz parlıyor. Bir ucundan girdik vallahi bir ucundan çıktık. Bu patlıcan niye bu kadar pahalı? 15 lira elma. Elma yemiyoruz. Yenmesi gerekiyor ama yemiyoruz. Annem de yemiyor. Biz de yemiyoruz. Hiçbir zaman da yemedik ailece. Niye öyle ben de bilmiyorum. Neyse ki annem mandalinayı bol bol yiyor. Buradan böyle bitti görüyor musunuz? Ay bak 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 bak. Çok güzel. Evet burada bitiyor. Karşıya karakola doğru gidiyor. Ama burada giriş meyvecilerin bölümü. Heh. Eskiden en pahalı onlar olurdu. Giriştekiler. Aa, burada da böyle barakalar vardı. Bak yıkıldı, bura yapıldı. Görüyor musunuz? Güzelmiş kabaklar. Burada da böyle pazarımız bitti. Ki çıkış yapıyorum. An itibariyle Adana'dan sımsıcak 5 lira mandalina, limon. Bizimkinlerin yeri de ama orada olmuyor işte eşimin yeğeni. Çalışan biri oluyor. Şöyle kapatayım. Adana'dan sımsıcak kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Sizleri seviyorum.